Sen misin? Yine akşam, yine gurbet, yine başımda efkar. Ve yine içimde şarkılı sesin. Gözlerimde çizgi çizgi duraklar. Duraklarda hayal meyal sen misin? Sen misin yan yana gezemedim, ince sitemini sezemedim, sırrını bir türlü çözemedim, içimdeki çetin sual sen misin? Bu nasıl yürekten söylenmiş makam, dinlediğim bütün türkülerde gam, laleli Aksaray arasında her akşam İstanbul'dan güzel hayal sen misin? Ne derse aldırma şimdi artık el Türkülü gözlerin ıslak ıslaktı Şimdi beni sokak sokak her akşam vakti Dolaştıran dişi kartal sen misin? Yine akşam yine gurbet yine başımda efkar Ve yine içimde şarkılı sesin Gözlerimde çizgi çizgi duraklar Duraklarda hayal meyal sen misin?